Mübadeleden ilk gelenler dedemle anneannem. Gemi Mimar Sinan'a gelmiş. Oranın limanına. Ondan sonra dedemler korkmuş, bizim çocuklarımız bu denizde boğulur diye bizi ovası olan, tarlası olan bir yere yönlendirin. Onlar da Çatalca Ovaince köyüne gidip yerleşiyorlar. Annem o zamanlar 3 yaşındaydı. En küçük dayım burada dünyaya geliyor. Annemler 4 kardeş memleketten gelmiş oluyor mübadeleyle beraber. Ertesi hafta babamlar geliyor. Babamlar da Mimar Sinan'a yerleşiyor. Onlar da 5 kardeş. Oraya dedemler 18 kardeş aynı anne aynı babadan. Bir tanesi Tepecik'te, bir tanesi Selimpaşa'da, bir tanesi Kamiloba'da. Onlar oraları seçiyor ama çoğu kardeşleri hepsi Mimar Sinan'a yerleşiyor. Bir üst başınla geldiler. Öküzle başladılar tarlaları sürmeye. Zaman sonra tabii aile, çoluk çocuk herkes çalışıyor. Bunu bizler bile yaptık. Bizlere babam çok büyük tahsil vermedi. Kalkınmamız için hep bizi tarlada, orada icarla tarla tutup bizleri tarlalarda çalıştırdı. Herkes evinde bir şeyleri yapıp da üretiyor. Yani dışarıdan bir şey zaten o zaman yoktu ki. Yoktu. Hani bir tarhana bildiğimiz hep unla yapılacak olan yemekler. Doğduğumuz ev 4 katlı eski yapı bir evdi. Önce bir mutfak, bir de ocak. Bizim bütün yemeklerimiz orada pişiyordu. İkinci katta bir babaannemle dedemin odası vardı. Bir de bir gelen misafir için oda bir oda vardı. Bir de yediğimiz yemek odası. Yatak odalarımız onun üstündeydi. Babamdan sonra amcam evlendi. Bir üst kattaki odada kalmaya çalıştı ama yeme içme bir arada. Onun küçüğü evlenince ayrıldı, ayrı ev açtı ama biz yine babam en büyüğü diye idare <laughs> babamda. Ondan sonra dedemle babaannemle 13 yıl aynı amcamla biz 6 kardeş aynı evde yaşadık.
Her şeyleri paylaşmak, yalan yok, yanlış yok, birbirine destek etmek. Bir de büyüklerimizin böyle boşuna harcama şeyleri yok, tutumları vardı. Hani şimdi gençler çıkıyor markete, evi dolduruyor, yetiştiremiyor bir haftada pişirmeyi, çöpe atıyor. Babaannemin hiç yoksa 50 tane tavuğu vardı, her gün 50 yumurta alıyordu. Onun bir odası vardı, orayı kilitliyordu. Biz ondan izinle yumurta alacaktık. Kış kavunumuz vardı, sarı sarı, kırk ağaçlarımız vardı, kışın yenir. İzinle isteyeceğiz ki versin keselim. Başka şansımız yoktu yani. O oda kilitliydi. Gece akşam yemeğinden sonra ille ya bize biri gelecek ya biz bir yere gideceğiz. Sarı mısırı siz hiç haşlanmış yediniz mi? Kuru sarı mısırı. Onu tencerelerle büyüklerimiz haşlar, üstüne şeker döker, ceviz koyar, gelen misafire ikram ederdi. Eskiden bu kadar meyve çeşidi yoktu ki. Ya da öbür cin mısırı, patlayan mısırı, onu patlatırdı. Çocuklara, mesela büyüklere kahve yapılıyorsa çocuklara sütlü kahve yapılıyordu. Misafirlik bambaşkaydı o zaman. Ramazanlar, ben yalnız şunu hatırlıyorum. Köyde belli bir hane vardı. Ya 80 haneydik ya 90 hane. Her gün bir aile hocanın yemeğini verecek. O zaman para dönmüyordu. Ben eğer ki bizdeyse sıra, akşam yemeğini biz verdikse sahur yemeğini bir başkası verecekti. Yani hocanın camide bir odası vardı. Hoca orada ailesiyle kalıyordu. Her Ramazan bu oluyordu. Caminin önünde davul çalıyordu. Hele kandillerde biz çocukken öyle güzel toplanıyorduk orada. Püsküyü dağıtan mı, lokum dağıtan mı? Aman iki tane lokum, iki tane püskü alalım diye. Biz orada bütün gün bekliyorduk ki kandil olsun da toplayalım diye. Büyüklerimiz adetleri hepsini yapıyordu. Bizim bir düğün yalnız bir hafta sürüyordu. Örneğin herhangi bir düğünümüz olduğunda Selanik'ten gelme olduğundan dolayı ailemiz oranın havalarını oynamadan biz o düğünü yapmayız. Mesela en meşhur tatlımız baklava.
Dilme dediklerimiz sütlü bir tatlımız vardı. Pirinç pilavımızın adı büryan, üstü etle olacak, tepside oluyordu onlar. Dediğim gibi saçla pişmiş büryan deniyordu. O var. Pirinçli düğün çorbamız, kuru fasulye, patates. Düğünlerin en meşhur yemekleri bunlar. Benim en çok dikkatimi çeken yemekten sonra, baklava yedikten sonra yoğurdun içine minik minik köfteler atılmış. Hani tatlıyı kesmek amaçlı onu yedirirdiler. Yani sofraya konurdu o. Biz pantolon paçalarımızı kıvırıp evdeki sepetleri alıp denize daldırırdık, karidesi doldururduk, eve giderdik. Annem de bizim bakkal dükkanımız vardı. Peynir tenekelerini yıkıyordu. Onların içine o güzelce yıkamış olduğu karidesleri açar, kavururdu. Biz onları çekirdek gibi yiyorduk. Şimdi arayalım da bulalım. <laughs> Eski bir iskelemiz vardı kayıkların bulunduğu yerde. Orada büyük tahtalarla yapılmış iskeleler, çiroz balığı, uskumruları kurutmak için senin 10 dizi, onun 10 dizi, kimse kimsenin balığını ellemezdi. O orada günlerce kalır, kururdu. Herkes gider balığını alır evine gelirdi. O şekilde balık kurutuyorduk. Biz de 3 kardeş gidince okula, dördüncüsü benim, <laughs> ortanca. Ben de istedim. Yaş 5,5. Ondan sonra ağla ağla annem de gidiyor okula, müdüre diyor ki Allah'ını severseniz bunu alın, ne yaparsanız yapın. Yeter ki gelsin, karne marne vermeyin. Okumayı herkesten evvel çözüyorum. Ondan sonra babamı çağırdılar. Babam gitti, dedi ki bunun yaşını büyütün, yazık günah. Bu çocuk herkesten evvel okumayı söktü ve arkadaşlarına yardımcı oluyor bu şekilde. Babam da ne yapsın ne yapsın, bizim tarlaya gelen işçilerimiz vardı. Oradan 2 tanesini alıyor, Çekmece'de ilk mahkeme kurulmuştu o zaman. Çekmece'ye getiriyor, müracaat ediyor. Orada onları şahit göstererek yaşımı büyütüyorlar, karne alabilmem için. O arada hakim bana, savcı mıydı hakim mi, öp bakayım elimi dedi, bugün bir yaş daha büyüdün dedi. O şekilde ben ilkokul karnemi alabildim.
Cumhuriyet Bayramı'nda, 23 Nisan'da, 19 Mayıs'ta, 30 Ağustos'ta biz okuldan Mimar Sinan Çarşısı'na kadar 500 metre var herhalde. Orayı yürüyerek bütün öğrenciler, hepimiz güzel siyah önlük, beyaz yaka, beyaz kurdelemizi kolalı kolalı, hepimiz çorabımız, temiz ayakkabımızla, şarkılarla, törenle iniyorduk aşağıya. Sokaklar sesimizle iniliyordu. Kendi işimi evlendikten sonra kurdum. 3881 yasasına göre işveren 10 yılını doldurduktan sonra Tozkoparan Lisesi'ne gittim. Ve orada sınavlara girdim. 21 gün git gel yaptım. Ben dikiş hocalık diplomamı kazandım. Biz Tepecik'e başladığımızda Tepecik bayanları kahve önünden geçemiyordu 14 sene evvel. Biz bu kursları nasıl başladık? Git gel, git gel deyince kadınlar başladı rahatlamaya. Daha evvel bir kadını çarşının ortasında Tepecik'te göremezdiniz. İnsan ilişkileri bu kursların, Allah razı olsun başkanımıza, Allah ne muradı varsa versin, onun kurmakla beraber insanların, ev hanımların ilişkileri en azından kendini benimsemesine, kendini bulmasına yardımcı oldu.